Biliyorsunuz Green Card başvuruları başladı. üç haftalık bir süreniz var sekiz Kasım'a kadar. Çok önemli bir olay anlatacağım. Gelin. Kuzenime yardımcı oluyorum bugün formu doldurmasında. Kız fotoğraf çektirmiş İzmir'de. Bir fotoğrafçıya gidiyor. Diyor ki abi diyor benim Green Card için fotoğrafa ihtiyacım var. Yardımcı olur musun? Tabii diyor yardımcı olurum, ben yıllardır yapıyorum bu işi diyor. Ama yanlış fotoğraf boyutlarını çekmiş. Bakın anlatayım size. Her şey tamam, iki inçe iki inç, hiç sıkıntı yok. altı yüz piksel altı yüz piksel, bunda da problem yok. Yalnız formu doldururken son aşamaya geldik. Fotoğrafı yüklüyoruz. Bir baktık iki yüz elli iki megabayt, e, kilobayt. Maksimum iki yüz kırk kilobayt olmak zorunda. Adam çok fazla kaliteli formatta çektiği için sistem kabul etmiyor. Şimdi bununla oynarsan sıkıntı olur. Hemen dedim ki hemen git paranı geri al, orayla da çalışma. Bu şekilde bir şey yaşadı. Sakın ha sakın e, bilmeyen bir yere gitmeyin. Size bir link bırakıyorum, mutlaka onu okuyun.